3, 2.
Evet arkadaşlar, ben videoyu başlatmış bulunmaktayım. Buğra Bey de şu anda geliyor.
Evet. Geliyorum. Evet arkadaşlar.
İşte size yepyeni iki tane süper arabalar arkadaşlar.
Evet herkese merhaba arkadaşlar. Evet.
Şöyle görüyorsunuz. Üzerine yazdım. Abone ol. Bu oyun delisi arabamızın 5. serisinden aldım.
Evet arkadaşlar.
Şimdi Buğra'yla güzel bir yarış yapacaktık ama dün söz vermiştik size.
Biz şimdi
Ne demiştik Buğra?
kara gireceğiz demiştik arkadaşlar. Çok geç kalmıştık. O zaman da çok fazla olmuştu. Değil mi baba?
Evet, şimdi önce bir yarış yapalım.
Arkadaşlar babam mı geçer ben mi?
Yorumlara yazın bakalım.
Bakın
Sizce buranın birincisi kim olacak?
biraz önce yarış yaptık arkadaşlar. Tabii ki kim geçti?
Bakacağız kim geçtiğine.
Arkadaşlar benim bir tane 5 dolarlık bir tane arabam vardı. Sonra o arabaya gittim satın aldım. Ay satın aldım dedim ya. Gittim takas ettim. Bir tane adam takas etti benimle. Babam Bugatti aldı. Ben de o arabayı aldım. Tamam mı arkadaşlar? Sonra 2-3 dakika sonra babam dedi ki gel onunla yarışak dedi. Video çekek dedi. Ben tamam dedim.
Evet. Şu anda Buğra Bey videomuzu
Araba 68 basıyor yani.
beni yenmiş bulunmakta. Arabası tabii çok daha iyi.
Ama seninki daha iyi.
Ya ben senin tamam, seninkinin motoru daha iyi.
Seninki daha pahalı. 2 milyon. Hayır seninki de daha iyi.
Yok, seninkinin motoru daha iyi bak. Şu anda sana sıfır çiziyorum gördüğün gibi. Şimdi söz verdiğimiz gibi karlı yere gideceğiz.
Evet.
Ne tarafta evimiz?
Ben dur işaretleyeyim. Tam da oraya doğru gidiyorduk arkadaşlar biz de.
Hadi işaretleyelim. Dün çünkü söz verdik.
Evet.
Karlı eve gideceğiz. O evi de alacağız. Tabii para çok olduğu için.
Hı hı. Şurayı işaretleyeyim. Arkadaşlar şimdi daha yeni öğreniyorum bu yapmayı. 2 saattir arıyordum ben de. Heh, gel baba. Arkadaşlar biz eve gidip geliyoruz. Evet baba videoyu.
Tamam, durduralım videomuzu.
Arkadaşlar biz geldik şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi gelmiş bulunmaktayız. Söz verdiğimiz evi almak için geldik.
Arkadaşlar ben bu evi almıştım. Adamlar birisi gelmiş almış bu evi. 500 bin alınca.
Yeni bir ev alındı. İşte bu kadar arkadaşlar.
Bana da para at, ben de alayım bu evi ya.
İyi de ben şu an aldım ama sen alacaksın.
Beni misafir olarak çağırabiliyor musun bilmiyorum.
Eve giremiyoruz arkadaşlar. Şöyle
Hayır baba, şuradan girebiliyorsun bak.
yeni aldığımız evin şöyle bahçesini bir dolaşalım.
Baba girebiliyorsun. Bak şuradan girebiliyorsun.
Bir dakika.
Göstereyim mi?
Şimdi bir dolaşalım. Bak burada şeyler var, gördün mü?
Buradan içeri giriyoruz arkadaşlar. Şurada kapıya bassam. Şöyle gir. Gel. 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 Hayır ya, kapının yanına geldiğimizde atıyor bize. Koşsam şöyle. Gir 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 gir. Ya hayır ya.
Bence bu evin girişi yok Buğra Bey.
Var bak. Şuradan ilerle.
İlerliyorum.
Hayır hayır böyle değil. Şöyle dön. Kapının önüne git. Şuna basacağım.
Ev benim olduğu için açılabiliyor değil mi?
Ben eve yaklaşıyorum, beni dışarı atıyor bak. Gördün mü?
Alman gerekiyor çünkü bu evi ve ben şu anda bu evin sahibiyim.
Arkadaşlar ben bu evi satın almıştım ya.
<laughs>
<laughs> Şöyle şuraya oturabiliyorumdur inşallah. Oturmuş gibi.
Karnım acıktı ya. Buradan bir şeyler yesek mi?
Heh.
Ama ev hakikaten efsane bir ev.
Oo baba kapatıp açabiliyorum. Baba kapatıp açabiliyorum. A. Şimdi şöyle bir taktiğim var arkadaşlar.
Tamam da
Şöyle yapacağım. Hayır ya.
yukarı katlar var mı evde? Oo, bakar mısın?
Oo.
Gördün mü?
Arkadaşlar
Ben yukarı çıkıyorum burada.
babamın telefonundan görebilirsiniz. Evet.
Ben şu anda yukarı çıktım.
Ben babamın kafasını
Niye hiçbir şey yiyip içemiyorum ben? Acıktım ya.
size az önce böyle bir eğlenin arkadaşlar.
Of.
Aa, neden
Sesi görüyor musun Buğra Bey? Bak.
Dur şöyle yapayım. Gıç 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 bak bak. Gıç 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 gıç.
O ne yapıyor öyle?
Dans ediyorum.
O yatak odası.
Ut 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 ut.
Atlayalım şuraya. <laughs> Zıplayalım burada. Aa, burada kedicik varmış bura. Hı.
Allah gözükmüyor. Şöyle yap. İçine giremiyorum. Şöyle yap. Arkadaşlar orada bir kedicik var. Babamın telefonunda.
Burada bir kedicik yatıyor. <laughs> Bakar mısın?
Çok güzel. Arkadaşlar babamın attığı videodan görebilirsiniz onu.
Baba dışarı bir çıkmaya çalışsana.
Evet arkadaşlar. Bir dakika daha şey var.
Aşağı bin.
Baksana. Üst katlar var bak.
Oha, üçüncü kat da var.
Bak.
Dördüncü kat var mıdır?
Bak burası spor odası bak. Burada spor yapılıyor, gördün mü?
Arkadaşlar ben babama bir şey yapacağım. Video.
Bence efsane bir ev aldık arkadaşlar.
Bak aşağı bir inmeye çalışsana.
Oo, bakar mısın? Bilardo.
Oo, bilardo.
Masası çok güzel bak. Neden göremiyorum ben? Ha.
Çatısını çıkıyorsun. Şöyle yap.
Hı. Tamam, bu şekilde daha güzel oldu değil mi?
Baba aşağı bir in, çık, eve gelmeye çalışsana. Evden çıkmaya çalışsana.
Aşağı mı ineyim?
Çıkamazsın evet. Çünkü ben kapıyı kontrol ediyorum şu anda.
Tamam, aşağı iniyorum.
Tı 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 tı.
Buradan bir daha aşağı iniyorum. Ev benim olduğu için rahat rahat dolaşabiliyorum.
Ama bak kapıyı ben kontrol ediyorum.
Şimdi
Ha, ben kontrol ediyorum ama. Kapattım ben şu an kapıyı.
ev benim. Senin değil. Tamam mı?
Ama ben açtım şu anda.
Şu anda kontrol bende. Gördün mü? Neyse arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı.
Evet, abone olmayı.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Dediğimiz gibi, söz verdiğimiz gibi evimize geldik.
Evet.
Evimizi aldık. Hayırlı uğurlu olsun demenizi bekleriz.
Evet.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.